Herkese merhaba. Arkadaşlar bugün yine e, bir tankımıza balık eklemesi yapacağız. E, çoktandır yorum atıyorlardı. E, yavruların son durumunu çeker misin diye. E, hem bugün yavruların son durumunu çekmiş oluyoruz hem de bu akvaryum gördüğünüz gibi biraz renksiz. E, bu akvaryumda biraz renk katmış olacağız. E, ama videoya geçmeden önce hemen sağ alt köşedeki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Ve tüm videoları da videonun sonunda link olarak bulabilirsiniz diyelim. E, bu balıkları diğer genç yavrularımın bulunduğu akvaryumdan getirdim. O akvaryumu da başka bir zaman size çeker gösteririm. Ee, oradaki akvaryumda, yani bunları getirdiğim yerdeki akvaryumda bu boylardaki cikletler var. Ee, yunus ciklet, mavi prenses, sarı prenses vesaire. Onlar var. Burada da e, yunus ciklet, portakal ciklet var. Ee, şimdi beş on dakikadır buradaki kovanın içerisinde bekliyorlar sarı prensesler. Onlar da artık iyice sıkıldılar. Ee, beraber bırakacağız. Yani bu kovadaki suyu bu akvaryuma boşaltmayacağım. Tekrar götürüp kendi akvaryumuna boşaltacağım suyu. Buradan sadece balıkları alacağım. Çünkü görüyorsunuz su seviyemiz zaten oldukça yüksek. Şöyle birkaç santimlik bir fark var. Ee, bu kadar yüksek olmasını istemiyorum. O yüzden sadece balıkları alacağım. Hızlı bir şekilde balıkları alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sarı prenseslerimizi ekledik. Ee, bu akvaryumda herhangi bir sorun çıkartacaklarını düşünmüyorum. Yunus cikletler diğer ciklet türlerine göre arkadaşlar çok daha iştahlı balıklar. Yani buraya bu şekilde bu boylarda yunus ciklet eklemiş olsaydık emin olun şuradaki yavruları hemen rahatsız etmeye başlayacaklardı. Ama sarı prenseslerin yavruları onlara göre biraz daha uyumlu diyelim. Ee, bugünkü videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, yine yorumlarda otomatik yemleme makinesi yapar mısın diye e, yorum atan arkadaşlarımız var. E, onu yapmaya çalışacağım ama e, siz de biliyorsunuz ki onu yani otomatik yemleme makinesi yapmak çok da kolay bir şey değil. Elektronik devreler, elektronik kodlamalar gerekiyor. E, onları yapmak için bir ön hazırlık yapmam lazım. Onu hemen yapamam yani, onu şimdiden söyleyeyim. Dediğim gibi arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, diğer videolardan haberdar olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Ve tüm videoları da videonun sonunda link olarak bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.